Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tavla nasıl çizilir arkadaşlar. Ay, tavla nasıl taşları nasıl dizilir arkadaşlar, onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar mesela siz ım, beyaz taşsınız yani. Beyaz taşlar arkadaşlar, buraya iki tane taş, karşı, karşı rakibin tarafına iki tane beyaz taş, rakip de buraya sizin tarafınıza iki tane siyah taş koyacak arkadaşlar. Şimdi de e, rakip arkadaşlar buraya üç tane e, ay beş tane arkadaşlar siyah taş koyacak rakip. E, buraya da biz arkadaşlar beş tane beyaz taş koyacağız. bir, iki, üç, dört ve beş arkadaşlar. Ee, şimdi de arkadaşlar ne yapacaktık? Heh, arkadaşlar şu rakip beş tane taşı şuraya koyacak. Dizecek. üç, dört, beş arkadaşlar. Ee, şimdi de biz arkadaşlar biz beş tane taş, üç, dört, beş. beş tane taş da kendi tarafımıza koyacağız. beş. Arkadaşlar koyduk. Ee, şimdi de arkadaşlar ne yapacaktık? Heh. Arkadaşlar şimdi rakip orası yani kendi tarafı arkadaşlar. Burası da buraya da arkadaşlar üç tane taş koyacağız. Biz de arkadaşlar aynı şekilde kendi tarafımıza üç tane taş koyacağız. Arkadaşlar koyduk. Arkadaşlar işte böyle diziliyor. Ee, yanlara arkadaşlar yanlara beş tane, ee, yani arkadaşlar sollara beş tane taş, sağlara iki tane taş, ortalara beş tane, buralarda üç tane arkadaşlar. Göründüğünüz gibi, gördüğünüz gibi arkadaşlar zarlar da buraya koyulur. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Öpüyorum.